Fatih Altaylı, Suriye'ye gideceğim, vatandaşlık almaya çalışacağım dedi. HaberTürk yazarı Altaylı yazısında karar verdim, yarından tezi yok, Suriye'ye gideceğim, bir yolunu bulup Suriye vatandaşlığı almaya çalışacağım ifadelerini kullandı. HaberTürk yazarı Fatih Altaylı, sığınmacı ve göçmenlere yönelik politikasını eleştirdiği yazısında karar verdim, yarından tezi yok, Suriye'ye gideceğim, bir yolunu bulup Suriye vatandaşlığı almaya çalışacağım diye yazdı. Fatih Altaylı, çünkü ben de Türkiye'de geçici koruma statüsü altında bulunan Suriyeliler gibi demokratik haklardan faydalanmak istiyorum. Bir Türk vatandaşı olarak sokağa çıkıp hükümetin ekonomi politikalarını tenkit etmeye, bu politikalar karşısında hakkımı aramaya kalksam başıma gelmedik iş kalmaz. Terörist ilan edilirim, yabancılarla işbirliği yapmakla itham edilirim, dış güçlerin adamı olmakla itham edilirim, Henry Barkey ile ilişkim olduğu bile söylenir dedi. Altaylı yazısına şu şekilde devam etti. Ama eğer Suriyeliysem hiç sorun yok. İstediğim gibi demokratik haklarımı arayabilirim. İzinsiz gösteri serbest, izinsiz yürüyüş serbest, izinsiz toplantı serbest, bağırıp çağırıp toplu halde slogan atmak serbest. Hele hele ülkenin dış politikasındaki değişiklikleri beğenmiyorsam daha da öteye gidebilirim. Dışişleri Bakanı'nı tehdit edebilirim. Türkiye'yi yöneten zihniyete küfür edebilirim. Yetmedi, Türk bayrağı bile yakabilirim. En fazla içimizden biri göstermelik olarak yakalanır, konu kapanır. Ne hükümet yanlısı medya, ne troller, ne başka birisi kimse gıkını çıkarmaz. Hatta kim bilir, bakarsınız 1 Mayıs'ı Taksim'de kutlamamız bile mümkün olur Suriye vatandaşı işçiler olarak. Bu yüzden Beşar Esad Bey lütfederse Suriye vatandaşı olmak istiyorum. Yemin ederim Suriye'de kalmak gibi bir niyetim yok. Sadece Türk demokrasisinin nimetlerinden faydalanmak istiyorum. Başka derdim yok ifadelerini kullandı. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.